Burası günlük 5 ton süt işleme kapasitesine sahip. Şu anda 6 kadının kooperatif üyesinin istihdam edildiği ama her gün bu çevrede 85 aileden süt toplayan bir tesis. Vatandaşlarımızın sütlerini bu tesis sayesinde her gün araçlar topluyor ve burada da hijyenik şartlarda standartlara uygun şekilde Erzurum'un geleneksel peynirlerini de ürettikleri ürünlere dönüştürülüyor. Biliyorsunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bölgesel kalkınmadan sorumlu bir bakanlık. Ne demek bu? Bölgelerde, şehirlerde, ilçelerde ekonomiye etki edecek hangi değerli proje varsa o projeyi çalışıyoruz, beraberce uygulamaya sokuyoruz. Burada da Palandöken Belediye'mizle birlikte bu bölgede böyle bir tesisin iş yapabileceğini gördük. Bu tesisi inşa ettik. Tabii böyle faydalı bir işe öncü olmaktan, beraber belediyemizle bu işi hayata geçirmekten çok memnunuz. Gerçekten Erzurum'un potansiyeli yüksek. Tarım ve hayvancılık alanı çok ciddi bir alan. Bu alanda biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Kalkınma Ajansımız ve DAP Bölge Kalkınma İdaremizle Erzurum'u desteklemeye devam edeceğiz.